Herkese selamlar değerli dostlarım, ben Salih Usta. Bugün sizlere TRT 4K'nın güncel frekansını paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi frekansımız 11.000, 11.767, 15.000 olarak geçiyor ve yani dikey. Burada kolay bir şekilde TRT 4K kanalını izleyebilirsiniz. Size şu şekilde de göstermek istiyorum. Değerli dostlarım, ayar bölümüne giriyoruz. Ayar bölümünde gördüğünüz gibi manuel kanal ekleme bölümüne girdiğimiz gibi burada da sinyal kalitemiz, sinyalimiz %92, kalitemiz %95 olarak bu şekilde güncelleme yaptıktan sonra kanal aramasını seçiyoruz. Kanal aramada sadece bir tek kanalımız mevcut. TRT 4K'mız. Kanalımda takipte kalın. Videomu beğenin. Kanalıma abone olun.